Selam. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan ama bugünlerde başaramıyor insan. Selam. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan ama bugünlerde başaramıyor insan. Öğlen aramdayım. Çok acıktım. Yemek yiyeceğim. Daha sonra derse geçeceğim. Tekrardan selam. Öğlen aram bitti. Ee, şimdi derse geçeceğiz. Ee, Cumhuriyet dönemi tiyatro çalışacağım, yani edebiyat çalışacağım. YouTube üzerinden konu anlatımı. Ama şöyle bir sorun var. O konu anlatım kısmı olmayacak. Çünkü benim tabletim kırıldı. Tuz buz oldu. Ekranı yok yani. Ee, dokunmatiği de basmıyor. O yüzden ben kendi telefonumdan izliyorum. O yüzden o kısım olmayacak. Şimdi geçelim. Evet, bir buçuk saatlik edebiyat çalışmam bitti. Saat on dokuz on beş. Yemeğe kaçar ben. Bay bay. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birlikte A Y T matematik çözeceğiz.
Evet. Programı bitirdim. Çok şükür. Saat dokuz çeyrek geçiyor. Yani bugünlük böyleydi. Bu kadardı. Genel olarak zaten her gün böyle. Ee, şimdi biraz dinleneceğim. Ee, daha sonra yatacağım. Tekrar görüşmek üzere.